Ah.
Abi solda adam var.
Ersin abi geçiyorum bekle.
Tamam.
Sağ.
Hoş geldin.
Ha tamam.
Çıkar atsana Sezer abi.
Aşağıda mı adamlar? Ne?
Var mı? Aa anam görmedim.
Almadın mı sen onu?
Atladı abi. Kırmızıdan atladı.
Oha.
Oo.
Bir baygın daha var abi.
Önümüzdeki ev de var. Ona dikkat et, o çok güzel sıkıyor abi.
İçeride birisi daha var.
Sağa geçti.
Baygın o abi.
Merdiven atsana Ersin abi, merdiven at.
Ay nereye gitti ya?
Sağa git sağa git.
Canı bir.
Sezer abi, Sezer abi bana da gelebilir misin?
Uyandırdılar.
Tamam.
Bu Furkan'ı almanız lazım beyler.
Tamam gidiyorum ben Furkan'a.
Çatıya çıkacak. Çatı çatı çatı.
Ersin abi iki baygınları vardı abi bunların. Bir tane de ben baydım abi bunlardan.
Tuttum Furkan'ı.
Abi senin önündeki çatı. Pencere şey de burada.
Merdivenden evet.
Furkan sen arkaya baksana. Bunlar belki soldan gelebilir bize.
Ah be ya var ya.
Bir tane vurdum.
Tam oraya bakmadığımda adam var ya çıkıyor rahat rahat. Bir güdümlü olsa.
Abi oradan çık istersen, bomba yiyeceğim. Sana sis attım ben. Ersin abi oradan çıkabilir misin?
Baygın abi.
Çatı mı baygın?
Evet.
Neden?
Çatı baygın.
Tamam.
Aa o tamam inemez, o inemez.
Şey iki katlı kırmızı da var abi. Bir kişi mi görmüş?
Adam geldi.
Çatıyı kaldırıyor, çatıyı kaldırıyor.
Ay ya çıkmasaydım keşke. İki baygın beyler basalım artık ya bence.
Görebiliyor musun seni?
Yo beni görmüyor şu an. Ama içerideler. İçerideler. Sezer bir yorsanıza.
Baygın abi baygın.
Süpersin süpersin.
Çatı var, çatı var, çatı var beyler.
Baygın baygın.
Çatı var.
Çatı baygın, çatı baygın, çatı baygın.
Baygınlığı kaldırıyor.
Atladı atladı atladı. Atladı. Atlamadı atlamadı çatıda çatıda. Atlıyormuş gibi yaptı da. Musab sen git istersen.
Çatı 2.
Atlıyormuş gibi.
Bir dakika.
DBS'i var, DBS'i var çünkü. Abi.
Atladı bir tanesi.
Atlarsa alırım ben birini.
Atlamadı mı? Aa atlamamış.
Hayır hayır.
Atlamadı atlamadı.
Beklesenize, yan taraftan ben alırım.
DBS de alır size ha ona göre.
Evet, DBS'i var abi.
Çok dibine girmeyin ya.
Geldi.
Bekleyin görmeye çalışayım.
Küçük odaya geçti biri.
Sezer abi girelim mi abi?
Bir dakika. DBS varmış.
Ersin abi adamları hata verdin mi abi?
Çatıda mı? Çatıda mı solda mı?
Çatı
Yatıyor yatıyor.
Çatı var, oda var.
çatı.
Çatı küçük oda bir de.
Çatı.
Tamam gördüm, küçük odadakini gördüm.
Hayır. Küçük odayı ben de gördüm.
Çatı full bana fokus.
O DBS'le bak sıkıntı.
İlk gel gel gel. Furkan atma atma. Küçük odaya gireceğiz ondan sonra çatıya. Gel.
Tamam.
Bitti mi?
Ya çatıda baydı beni abi. Çatı baydı beni. Çatıda.
Yatıyor Sezer abi.
Helal adamsınız.
Tamam.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Botçuk vardı,
Hayır hayır.
Yok o bot, o bot, o bot, o bot.
botçuk, botçuk.
Furkan bana gelsen arkada ses var.
Sezer abi olurum şu an.
Aa tamam.
Botçuk geliyor, bir dakika.
İki tane bot var.
Abi beni bitirebilir ha bak. Canım çok gidiyor benim.
Geldim geldim geldim.
Soba giden bot değil sanki ya.
Geldim geldim geldim.
Zıpladı sanki.
Musab. Neyse şu botları salacağım da. Lan Musab neredesin? Oh.
Buradayım, buradayım. Bak nasıl vuruyor abi.
Buradayım Ersin abi.
Lan niye pusuyorsun?
Yelek yok ya direkt.
Bu ne lan?
<laughs>
Bayağı işe yarıyor ama ha.
Hasta abi burası adam var.
Adam var aynen. Sol.
Önümüzde de var.
Önümüzdeler abi.
Fury'de de var adam.
Önümüzdeki açık bayağı açık hem de abi. Solda var Fury'de. Burada iki takım var abi.
Bize drop lazım. Nasıl yapalım şimdi?
Abi drop yapalım. Drop nerede?
Drop nerede? İşte ben onu arıyorum.
Buradan
Nerede drop?
deneyeyim mi?
Drop buradaydı ya. Bir drop'a bakalım abi. Yelek. Aa altta altta Ersin abi gel.
Şuradan adam gözüküyor mu? Gözükmüyor. Gel gel.
Gel gel bir drop alalım.
Aa araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor.
Yelek yok.
Drop'a araba gitti.
Bin.
Bir 4x'ten Aa, araç geldi. Solumuza. Geldi buraya geldi.
Çok az canları var abi.
Ya bakamıyoruz, aşağı bakamıyoruz. Aşağı bakamıyoruz.
Aşağıya bakın.
Onlar bakar ama bak.
Helal tertemiz.
<laughs>
Ne oldu lan aracı?
Abi.
Ezdim mi?
O beyler toplayın eşyaları.
Beyler tepeye dikkat et.
Oh şurada birini gördüm.
Sezer abi.
Ah bitti. Gidelim abi.
Aa biri geliyor lan. Yaptı mı o?
Bot.
Musab şurada ha. Bot mu?
Aynen. Gidelim şırah.
Oha.
<laughs> Ah.
Abi gördünüz. Sağ da var ama.
Sağda da var.
Aynen.
Evet buggy şey ağaç
Sol tepeyi ağacı alsak.
Canı yok, sıfır.
Evet abi. Çok arada kaldı.
Ev var abi oraya drop.
İki baygın var abi.
Düştü.
Tepeye dikkat.
Ev.
Üst kat.
Burada adam.
Bomba geliyor mu?
Solumda. Adam burada. Sol evde.
Ah.
Ağaç tek şu an orada adam var.
Ersin abi teksin bekle.
Tamam.
Tamam Sezer abi sendeki kaldı. Evde.
Adam burada Musab.
Dışarı çıktı.
Ha.
Helal abi. Red zone var abi
Helal.
Ya abi red zone bırakacak mı artık?
diye. Aynen abi. Red
Vallahi harbi ya. Şu tekliye ne oldu ya?
Tepe vardı abi. Tepe.
Aynı o tepe aşağı
Beyler
Aynen duruyor abi.
indi.
iki kişi, iki kişi.
Aşağı indi, aşağı indi o. Sıkıyor.
İki var, iki. Biri sağ, biri sol.
Aa.
Önümde.
Abi M249 diyor ya.
Şırak şırak. Tamam.
Bomba atacağım adama.
Bende şırak var.
Nerede adam?
Burada burada.
Info. Evin arkasında mı?
Patlayacak, patlayacak. Şimdi patlayacak aynen. Hop patladı. Hadi bakayım.
Güm.
Aa nasıl?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şırak var.
<laughs>
Biri düştü. Helal.
Sevdim ha. <laughs>
M200 alıyor musunuz?
Çak. <laughs> M200'lü burada kar 98 var abi.
M200 almayacağım ben. Araca kadar koşacağız beyler.
Fury dolu.
Gelin gelin.
Bizi gördü yattı.
<laughs>
Baygın.
Free evine hemen kardeş.
Nerede vurdun sen? Çatıda mı vurdun?
Evet.
Aynen.
Aa, karşı tepe. Şurada.
Aynen.
Ersin abi teksin abi orada.
Ersin abi sen oradan ne yapıyorsun öyle kendine takıl.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Suyunu at, şu şeyden gelebilirsin abi.
Yok, sıkıntı yok ya. Bana ateş etmiyorlar zaten.
Abi en aşağı 2 dörtlü daha var bu arada Ersin abi.
Değil mi? Aynen hepsi ekip ya.
Bunlardan farklı. Hiç göstermiyorlar ki abi.
Araç lazım ya. Ha, sizde araç var değil mi?
Tamam alan dışı abi.
Gel gel. Aracı getirsene.
Evet bize var.
Getir aracı.
Evet burada var Boğaz var.
Abi şu evleri tutalım.
Bak şurada ekip var. Araç var. Oradan ama araçla çıkarlar şimdi onlar ya.
Ha tamam. Bak onlar yok. Onlar oradan tutacak fury evini. Biz de sağdan tutacağız. Gel gel. Sezer abi.
Bunlar burada ömür boyu çıkmazlar ya.
Bunlar ömürlük orada. Ersin abi bir direkt binmen lazım. Veya karşıya geçsene sudan abi.
Benlik ama oraya... Ha tamam, oraya mı gidiyorsun? Okey tamam. Gidin beyler siz. Sislediler herhalde, motora binecek.
Motorun lastiğini almışlar büyük ihtimalle. Helal.
Ben Ersin abiye doğru yaklaşıyorum.
Araca kim sürüyor?
Ben başka biri tutuyor.
Aha aracı sürüyor.
Mustafa aracı safe'i çeksene. Bunları vurdular bu arada.
Çektim tepe vuruyor.
Beyler bunlar araçla çıkacak ha, haberiniz olsun.
Abi ben sana doğru geliyorum o zaman Ersin abi.
Ben de mantarı aldım valla.
Bayağı genişten gidecekler herhalde ya. Başka bir yöne gidebilirler.
Sana doğru ben geliyorum abi yüzerek.
İki tarafta dolu ki abi. Burası da dolu.
Evet evet, orası da dolu biliyorum.
Nereye gitti?
Ama bize belki ölmek istemezlerse sağdan gidebilirler. Soldan tepeye de çıkabilirler. Öyle de bir olay var.
Çıksın abi patlatırız. Sıkıntı yok.
Ben yakınım. Araçları var. Araçları yoksa bende.
Araç var, araç var.
Abi yanındayım Ersin abi bu arada.
İçeride araç var. Oo dur biz de oraya gelelim ha. Sezer abi orada. Oraya çıktık mı var ya çıkamayız.
Sağımda var.
Araca gidiyorlar.
Kaskları yok abi.
Biri şurada.
Araca bindi. Helal.
Bir baygın abi.
Aa, bak şunlar çalıyor ha.
Çalsınlar abi bence bunlardan. Yerde yatıyor mu abi bu?
Ya şunlara bir gitsek mi ya? Şunları bassak mı arkadan? Bak bizim killer gidiyor.
Basalım abi.
Killeri alıyorlar.
Bence de basalım abi.
Beyler aracı geçsene. Araç.
Araç nerede abi? Ben aracı almaya gidiyorum.
Araç Sezer abi. Bu araç full şeyde, full evinde. Abi gerek yok ya, alan geliyor.
Ya,
Alan çok küçük.
Tamam şunları alalım.
evet abi bu arada.
Bizim killeri çalıyorlar.
Yok yok, sıkıntı yok. Aa beni kim vurdu? Sağa vurdu.
Sağa vurdu bak.
Sezer abi kaldırsana beni.
Ersin abi ben aracı alıyorum abi.
Sezer abi.
Furkan Furkan gel bana. Furkan gel yanıma gel.
Geldim abi.
Yanıma gel. Aa bak onlar geri çekildi. Geri çekildiler.
Ersin abi ama çok darlanabiliriz abi burada, haberin olsun abi.
Ya ne oldu sis tarafı?
O da var abi.
Fury çıkacak abi.
Fury
Mecbur.
Bence
çıkmayacak bence ya.
kulübe duruyor. Abi kulübede adam mı var? Yok
Çıkıyor
O kastı ha.
değil.
çıkıyor gidiyor, Fury gidiyor.
Evet.
Nereye gidiyor?
Abi.
Sağ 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 sağ. Yatarak tarıyor, yatarak tarıyor. Fury nerede? Fury işaret atabilecek var mı?
Araç.
Araç.
Onlar ortada.
Alan dışısınız bu arada.
Abi bak nereye gittiler ya.
Musab. Bunları vurdu bir kişi.
Ha. <laughs>
Biliyordum ha. Gel gel gel. Furkan gel. Beyler sizin gelmeniz lazım. Biz gidiyoruz. Biz buradakileri sıkıştıracağız. Şu hareketi daha önce yapsak var ya ne güzel olacaktı ya.
Abi tepe bize geliyor, size geliyor Ersin abi.
Gördüm.
Araçları yanıyor ama.
Kim patlattı?
Öyle.
Helal.
Ben patlattım abi.
Ha Ufuk. Furkan sen mi? Ben başkasının ismini gördüm ya. Kardeş kilimizi çağırarsanız ölürsünüz. Bak. Buradan çıkarılacak sonuç.
Oha. La burada da adam var.
Aynen.
Ya abi iki tane bomba kendi
Baygın abi.
Helal.
Yatıyor yatıyor şurada şurada. Sezer abi bomba attı bomba attı.
Aynen. Bomba attı. Ben bomba attı.
Zıplıyor mu lan bu?
Yani o kadar sıktıktan sonra bomba atıyorsun falan.
Öldüler mi?
Ondan sonra zıplamak. Tek kişi kalınca.
O AVM var.
Aa.
<laughs>
<laughs>
6 tane bomba attım çocuğa. Abi aracımın canı sağ olsun.
Uy o ne öyle abi? Aracı. Ah AVM var abi.
Adamda AVM vardı.
Bunu cover olarak yapayım.
Baygın biri.
Hangisi?
Taştaki mi abi?
Şuradaki.
Aa.
Yok, taştaki baygın değil.
Taştaki.
Bir tane şu taştan bakıyor.
Taştaki headshot yedi.
Aa da çıkmaz daha.
Canıma baksana. Ölmeyi unut.
Şu ağaçtaki baygın, sol taştaki de headshot yedi.
Ya.
Body shot dedi.
Heh tamam.
Şurada var bir tane Ersin abi, oraya geçti hemen.
Ha, arkadaşını uyandıracak herhalde. Sezer sen mi bayılttın onu?
Aynen ben
Abi iki
Musab duruyor abi biraz.
soldan soldan gitmeye
tane headshot yedi.
Oo.
başladım soldan.
Bu ne lan?
Safe misin abi?
Aynen aynen, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Baygın.
Gel gel gel.
Tamam bayılttım onu, seni bayılttım bayılttım.
Bir kaldı, bir kaldı.
O ne yapıyor öyle ya? Tık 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 böyle. Böyle vuruyor. Ha tamam.
Ağaçta var. O son Musab. Onu vurursan bitiyor ekip bu arada.
Dava? Yok herhalde değil mi? Yetişemez miyiz?
O muydu?
Ben şunu atacağım abi şimdi tamam.
Yok yok yok, daha adam var.
Nerede bu?
Kayanın arkasına geçtiler.
Hangi kaya? Ha abi.
Abi info.
Son ekip mi abi bunlar acaba?
Evet evet, son son. 4 kişiler. Yani şu an 3 kaldı da uyandırdılar büyük ihtimal diğerinde. Ya da baygın mı duruyor?
Sıkıntı yok canım.
Ha yok tamam, uyandırmamışlar.
Geldi ki.
Yatıyor galiba.
Son iki ben bomba atacağım kayaya Sezer abi.
Kayada kimseyi görmüyorum.
Bir tane at.
Aynen öyle, ben de bomba attım. Sezer o da attı. Aa.
Oha! Yatıyor yatıyor yatıyor. Burada yatıyor birisi. Kalk ya. İki kişiler.
Burada.
AVM geliyor, AVM geliyor.
Abi son bir. Son bir.
Aa!
İki baygınımız var.
Headshot yedi abi.
Tamam tamam, uyandırın da.
Ersin abi tek kaldım, tek kaldım.
Dostum tek kaldı.
Oha.
Headshot yedi ama canı yok, canı yok.
Bir bomba atarsan oraya gitti.
Bombam yok ki.
Abi kit bas
Geçti.
Gel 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 Sezer gel.
yani.
Gel Sezer.
Bomba çekti.
Abi bomba atabilir.
Bomba atıyor galiba abi. İki tane attı.
Aa buraya da attı.
Aynen.
Üç tane attı. Rushlıyor. Taşa geldi, senin taşa.
Ay.
Yine bomba attı. Gelmedi bomba.
Tamam sıkıntı yok abi. O beni etkilemez. Kitleyim abi. Seni bloklayabilirim abi.
Tamam gerek yok.
Taştaydı abi.
Abi oynayalım mı direkt? Sen istiyorsan önden direkt bas abi. Geldi adam. Helal abi.
Tamam.
Nice.
Helal.
<laughs> Ya bırakmadı bir AVM atalım adama ya. Kaç? 28 kill mi? Güzel. Temiz.